Çok komik. Cane'in neden kitap kapaklarını kendi yaptığını anladım. Şuna bir bakın. Bu bir harita. John Jay.
Onu dokuz numaraya koyun lütfen.
Onu sıkı tut. Hayır. Buraya koyacağız. Hayır. Getirin.
Demek hala buradasın. Uzun bir gece.
Özel öğrendim. Kafamız daha fazla karışmadan şu işi bir an önce bitirelim ha.
Neden kitaplarından birini okumayı denemiyorsun? Belki gizemini daha iyi anlarsın.
Banda kaydettiğiniz bir tane var mı? Hobbs End'e hoş geldiniz. <laughs> Harikasın, sen burayı buldun ha. Sorun nedir?
Arabayı sen kullan.
Onu Temmuz'da yayınladım. Kitap tam yedi haftadır kitapçılarda satılıyor.
Sen okudun mu?
Ben...
Daydım. Orada insanlar vardı. İnsanlar, dükkanlar, evler.
Buna hiç şüphe yok. Size oranın adının daha önce de Hobbs End olmayacağını de...